Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunu yapacağız. Sonra paket açacağız. Sonra birazcık Division Rivals oynayıp videoyu kapatıp yükleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen bir like tuşuna basın. Abone olun. Kanaldaki ilk videom, yani videom ama short falan da çekmiştim. Ama hiç uzun böyle video çekmedim. Edit falan yaptım, o kadar arkadaşlar. Şimdi bu videoya like atıp abone olmayı lütfen ama lütfen boş geçmeyin. Allah'ım. Hadi bu takımı yeneriz, bu kolay. Başlayalım. Kolay takım derken güzel takım ama kolay işte. Şimdi verdik pasımızı. Uzağa doğru açıldı şimdi. Oh be, çıktı ya. Aferin ben bile. Helal. Şimdi yine Vlahovic attı. Vlahovic. Savunmadan seken top. Korner. Ortaya çevirdi şimdi. Üçüncü çıkartırım belki de. Bir sıfır oldu. Bilmiyoruz. Araujo. Şimdi Vlahovic alamadı. Şimdi Chris de pası olmadı. Bu arada hakem faul dedi. Şike var. Hadi Alexa. Ne? Ben babamla oynarken bana faul vermiyorsun. Geliyorsun bu tarafa. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Bu takımdan da gol yedik ya. Ya. yetmiş dokuz mu yetmiş yedi mi? Ben atacağım bu takıma. Kızdım şu anda. Oyuna kızdım ya. Faul verip duruyor takıma. Ben şimdi bir modu açtım. Şimdi birazdan iki bir olur. Hadi Haaland'a. Kalksana. Zıplamıyor. Lütfen yenilmeyelim bak, video çekiyorum. Bak video çekiyorum bak. Bak video çekiyorum. Erling Haaland seksen beşte attı. Zamanında attı Erling Haaland. Tam da zamanında.
Yüz! Üf! iki bir! doksan altı! beş dakikada iki gol geldi. Vlahovic süper vurdu topu. Süper bir pas gönderdik. Vlahovic. Olağanüstü vuruyor. Bir an direkt zannettim arkadaşlar. Direkt tam dönseydi burası yıkılırdı da derken Garnacho aldı. Garnacho. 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 Gol. Üç bir. Golü geliyoruz. Real Madrid. İşte Real Madrid bu. Mükemmel Garnacho. Arkadaşlar. Bu arada Fenerbahçeliyim. Yani. Arkadaşlar öbür short videolarımda bakabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Size ne hayırlısı geliyorsa yapın. İsterseniz boş geçin, isterseniz şey yapın. Yani sizin şansınız. Dur bir saniye şunu yapayım. Videoyu ayarlayalım arkadaşlar. Hı, tamam. Şimdi bakalım mı? Bakalım. Ay. Ay. Bakın. Arkadaşlar bu arada bu etkinlik çok güzel bir etkinlik ama benim işime gelmiyor. Ne oluyor bende? Hiç oynamıyorum bu etkinlik. Arkadaşlar Kaptan Valverde yüz yedi. Bana ilk paket açmamı çıktı. Aha Atletico Madrid. Gelin bakayım sen. Atletico. Hadi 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 hadi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Gol atarız arkadaşlar. Yeneriz de yani. Hı. Hı. Bir şey diyeceğim, bu Haaland da benim el Nasır'ım ha. Harbiden benim El Nasır'da adam. Abi gol olacaktı. Bir yapma durumu Real Madrid. Arkadaşlar bence bunu bana yetmişte başlatması lazım yani. Çünkü iki saniyede gol oluyor. altmışta başlattı şimdi. Mesela yapı bana bir buz. yetmişte başlatsam artık bitmişti. Ya bitmemiş maç ya. Bitmemiş ki daha on dakikamız var. seksen bir dakika herhalde. Hadi koşun şuraya. Koşun bir. Allah'ını seviyorsan.
Dışarıya açmadı ortayı. Açamadı doğrusu. Oblak dikti. Şimdi Tah müdahale yaptı. Bremer. Maradona pas Erling Haaland. Geçti. Erling Haaland çıkarttı. Vlahovic kafa olmadı. Vlahovic Haysini. De Paul. De Paul. Marcos Llorente'ye verdi arkadaşlar. Ve orada taç. Taca gitti top. Tah. Şimdi ismi olmayan eleman. İsmi olmayan eleman. İsmi olmayan çöpçü. İsmi olmayan. Arkadaşlar bunun ismini bilen var mı? Bir göstereyim. N Y falan yazıyor. N Y Ş falan İ M. Adı yok adamın. Şimdi başladılar arkadaşlar. İkinci yarı Port. Şimdi bu arada faul vermesi lazım. Tan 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 tan. Arkadaşlar bu arada Gojo Ahmet'e, H C üç yüz otuz beşe e, ve Yusuf Altre Emir elli dörde abone olmayı unutmayın. Onlar benim arkadaşlarım. Kanallarım. Ama size açıklamaya belki koyarım, belki koymam. Koyabilirsem koyacağım arkadaşlar. Sabitlerim onları herhalde. Lovic. Koke. Koke. Kaptırdı Valverde. Valverde verdi pası. Vlahovic. Vlahovic. Vlahovic kaleci. İkinci pozisyon seken top direkt. Direkt Garnacho boş kale. Kale boş değildi de neyse. Garnacho Tadic şimdi. Koş dedi. Vlahovic inanılmaz. İnanılmaz. Vlahovic. Ne yaptın? Vlahovic ne yaptın abim? Ne yaptın? Vlahovic ne yaptın? Hmm. Rovaşata gole karşı mı? Şimdi Maradona alanda. Ali Açıldı Real Madrid. Golden sonra açılıyor Real Madrid işte. Gönderdi Maradona, Erling Haaland, Erling Haaland. Süper oluyor topu, süper bitiriyor. Oblak topa baktı sadece. Erling Haaland şimdi Samuel Lino pasını verdi. Şolund. Bremer aldı. Bremer şimdi Bremer. Bremer Samuel Lino. Samuel Lino. Verdi pasını. Şimdi Erling Haaland. Erling Haaland geçti. Erling Haaland verdi pasını. Adam verdi. Adam verdi. Şimdi kaçırdı. Erling Haaland. Haaland, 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 Haaland. Fark atıyor arkadaşlar. Bu adam çok kötü. Süper oldu. İlk vuran adam var ya, o kara kara. O çok kötü ya. O bana nereden çıktı bilmiyorum. Sonra ta. Şimdi ta. Verdi Haaland. Haaland. Witsel. De Paul. Kok. Kok. Koke. Koke. Maria Mişe. Şimdi Koke. Verdi Haaland'ı. İnanılmaz. Verdi pasını. Maradona. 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 Süper pas. Maradona. Mane şimdi o indi. Allah! İndirdi şimdi ve maç bitti. dört bir farklı kazanıyor Real Madrid. Süper. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Yazdık da. Özür dilerim arkadaşlar. İkide bir klavyeyle uğraşıyorum. Boynum koptu ya. Ama nasıl maçtı? Arkadaşlar nasıl maçtı? Nasıl? Kimle yapıyoruz? Oha ya, ben daha yüz bin. Arkadaşlar bu arada normal hesabımda yüz yedi genim ama yani yeni telefonum oldu. Bu annemin telefonunda yüz yedi geldi. yüz altı Rivaldo vardı. yüz beş Owen vardı. yüz dört Vieira vardı. yüz dört Davies hepsi vardı ama yani yeniden başladık hesaba şimdi. Yani.
Arkadaşlar gol oldum ben size şey. Arkadaşlar gol olmadığı için <laughs> sıkıldım siz. <gasps> Çıktı. Ya arkadaşlar çıkmamış daha merak etmeyin. Ortaya gelecek mi? Geldi de Harry Kane'e vurma durmayalım. Tamam. Unai Simon dikti topu ama orada kimse yok, kimse. Upamecano Olise kaptırdı Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland pasını verdi. Valverde. Valverde. Valverde geçti. Valverde pasını gönderdi. Şimdi Erling Haaland olmadı. Arkadaşlar bu çok zorlayıcı bir maç ya. Çok sinirim bozuldu. Hadi gol atalım bir tane. Bak bir tane gol atsam rahatlayacağım şu anda. Yemin. Yemin ederim ya. Ya Allah. Ya Allah. Allah Allah Allah. Güçsüz olduğumuz zaman ya Allah diyeceğiz bak şimdi. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Oh be. Neyse. Ya Allah. Bismillah. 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 Gol. Besmele'nin gücü. Gösterdi Erling Haaland. Süper orta geldi. Süper bir kafa. Allah'ın yardımıyla. Gücüyle. Elhamdülillah. Upamecano verdi pasını Paulinho maç bitti. İlk yarı sona erdi. iki bir Bayern Münih önde. Yani iki bir Bayern önde değil aslında. bir sıfır ben önde olmam gerekiyor. Yanlış. Şimdi Erling Haaland'a, Erling Haaland. Ay Vlahovic'miş ya. Vlahovic. Vlahovic. Bismillah. Vlahovic aldı golü verdi. Yaptı ortayı. Kafa gol! Golcü sahnede. Erling Haaland. İki iki. Erling Haaland. Yine attı golü. Ha, Haaland'ı kaptan mı yapsam? Genç ama. Yani Erling Haaland. Hadi be senden oğlum be. Hadi oğlum be. Hadi. Hadi. Ya. Nasıl kaçar? Nasıl kaçar?
Nasıl kaçar? Dın. Rabbim nasıl kaçtı o Rabbi? Allah. Allah'ım sen büyüksün Rabbim ha. O nasıl kaçtı? Aha Valverde. Amin. Amin Valverde. Üf. İki adamı çarpıştırdı Valverde. Valverde kale kale Valverde. Valverde. Maradona! Baba attı. Baba attı. Maradona voley. Voley rovaşata karışımı. Voley rovaşata karışımı. Pardon. Voley rovaşata. Voley vuruyor. Ya da rovaşata vuruyor. Gol. Palminho. Palminho Valverde kaptı. Valverde verdi pasını. Garnacho. Garnacho geçti. Garnacho gitti. Garnacho. Garnacho istedi pasını vurmadı. Laimer. Şimdi Garnacho. Orada koşamadı Garnacho. Şimdi Valverde alamadı. Musiala. Musiala verdi pasını. Gnabry. Gnabry. Musiala. Gnabry. Koş, koş. Ama bu Musiala Gnabry olmaz. Olmaz. Hadi. Hadi aferin. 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 Aferin sana Garnacho. En düşük reytingli adam bile şov. doksan dört reytingli adam vuruyor. Ronaldo'nun prime reytingi. Brrrr. Arkadaşlar yüz yıl Ronaldo çıktı şimdi bitince. Ne yapacak acaba buraya bakılır. Belki de kar içeri gibi yalan söylüyor. Ben doğru diyorum ben. Yalan söylemiyorum değil mi? Laimer, Laimer. Erling Haaland. Erling Haaland verdi pasını. Garnacho. Yerde kaldı. Hakem devam dedi. Faul yok. İnanılmaz. Valverde. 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 Bu kadar.
Ve maç bitiyor. Arkadaşlar paket açacağız şimdi, inşallah yola gider, amin. Hadi geliyor. Geliyor paket. Açıyoruz. Hazır. Hazır. bir iki üç. Hazır. iki üç. bir iki üç. Bismillah. Yola gitsin, gözümü kapayacağım. Yola gitti, gözümü kapıyorum. Yol tamam. Yok. Kesin varmış. Heh, var. Bu işe yaramıyor ya. Bütün paketten çıkanlar hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar şimdi şunları açıp videoyu bitireceğim. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Arkadaşlar bir paket daha açabilirsek açacağız beraber. Birazdan tabi paramız yeterse. Bakalım. Buradan da iki bin, iki bin var. En son iki bin cevherim vardı benim az önce. Bakalım ne kadar oldu. Aa, çok az kaldı. Şuradan lütfen cevher ver. Cevher veriyorum. Ya cevher vermiyor. Şuradan maalesef şey yapmamız lazım. Bir görev yapmamız lazım. Ya elmas veren. He, şuradan reklam izliyoruz. Tamam. Ya çok sinirlendim şu an. Allah Allah. Paket açabilmeme çok az kalmış. Lütfen. Bana birden bedava gönderin. Şurada. Arkadaşlar bu videoda üç bin açamadığım için özür diliyorum sizden. Reklam oluyor mu? Hadi. Lütfen gelsin. Arkadaşlar reklamları kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar paketimizi, paketimizi açacağız. Bu arada neden kestiğimi söyleyeceğim. Reklam olmasın diye yani. Yoksa neden kesmeyeyim? Keseyim yani. Şimdi açıyoruz. Yola giderse arkadaşlar gözlerimi kapıyorum biliyorsunuz. Şimdi hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yola git bak, onu istiyorum sadece. Bismillah. Gözümü kapadım. Kapadım gözümü. Ne geliyor? Aha, Kante. Bu ne be? Hey dur, kafası çocuğun yerine geliyor. Aha.
Haaland. Şu Marmoush'u şuraya koysak. Kante'yi. Kante nerede oynuyor? Buralara da koyalım. Sonra bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like butonuna ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.